Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sm-, e, Smoke Patch Football Life iki bin yirmi dört çıkmıştır arkadaşlar. Bugünkü videomda Smoke Patch Football Life iki bin yirmi dördün kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. iki bin yirmi dört versiyonu. Ee, arkadaşlar, e, Google'a yazıyorsunuz. Zaten linkini de aşağıda paylaşacağım. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Bu siteye geleceksiniz. Şuradan şuraya geleceksiniz arkadaşlar. Download links yere yazan yere. Buradaki arkadaşlar hepsini part birden part on bire kadar hepsini indireceksiniz arkadaşlar. Mediafire'dan, e, indirebilirsiniz. Ben, e, Mediafire kullanıyorum. Yani, e, daha çok kolayıma geliyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. E, on saniye falan bekletiyor. Buraya geliyorsunuz. Download'a basıyorsunuz ve iki gigabayt, iki gigabayt, iki gigabayt indiriyorsunuz arkadaşlar. Hepsini birden indiriyorsunuz. Ve, e, bunların hepsini bir klasöre toplayın arkadaşlar. Şöyle benim topladığım gibi part birden part on bire kadar hepsi kurul, e, buraya toplayın arkadaşlar. Sonra boş bir klasör yani. Bunun üzerine gelin arkadaşlar. Part birin üzerine gelin. Buraya ayıkla yazın arkadaşlar. Şey basın arkadaşlar. Buraya ayıklaya basın ve, e, buraya gelecek arkadaşlar. Bu benim, e, bu yazı gibi buraya ge-, gelecek arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar, evet, ben de sizle beraber kuracağım arkadaşlar. İlk defa. E, buraya geleceksiniz arkadaşlar. Se, e, bu setup yazan yere basacaksınız. Evet yazan yere evet diyeceksiniz. Next diyeceksiniz arkadaşlar. Next diyeceksiniz burada. Burada, e, oyunun nereye, e, yamayı nereye kurayım diyor. Oyunu nereye kurayım diyor. Buradan arkadaşlar ben, e, yerel disk D'ye kuracağım için D'ye kuracağım arkadaşlar. Orada, e, boş bir klasöre kuracaksınız arkadaşlar. Mutlaka boş bir klasör olsun. Ben yeni klasör oluşturdum. Yeni klasöre kuracağım arkadaşlar. Buradan start diyorsunuz ve bekliyorsunuz arkadaşlar. Kurulumunu bekliyorsunuz. Bilgisayarınızın, e, hızına göre değişkenlik gösterebilir hızı arkadaşlar. Kurulum hızı. Burada bir süre bekleyeceğiz arkadaşlar. E, ben sizi fazla bekletmemek için, e, burayı bir duraklatayım arkadaşlar. E, bitince ya da bitmeye yakın görüşürüz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Az kaldı bitmesine.
Ve bitti arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bilgisayarınızın e, hızına bağlı olarak e, kurulum hızı değişkenlik gösterebiliyor. Evet, böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Hemen kurulumdan sonra böyle bir şey çıkacak. Ee, bunun da kurulumunu bekleyeceğiz arkadaşlar, bitmesini. Bundan sonra zaten e, oyun hazır olacak. Evet, burayı da e, ben atlayayım arkadaşlar. Yani e, kuruluma yakın yine görüşürüz arkadaşlar. Bura biraz e, uzun sürecek gibi. Evet, çok az kaldı ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi exit diyoruz. Ve e, oyunumuz kuruldu arkadaşlar. Hatta buraya da simgesi geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani oyunumuz kurulmuştur şu anda. E, buradan settings ayarlarını hemen settings çıktı. Settings ayarlarımız tamam. Benimki ayarlı zaten. PES iki bin yirmi birden kalma. E, oyunumuz kuruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yama buraya kuruldu arkadaşlar. Ve oyuna mutlaka arkadaşlar Start Exe'den gireceksiniz arkadaşlar. Mutlaka Start Exe'den gireceksiniz. <laughs> Oyuna Start Exe'den girelim arkadaşlar. Oyunu, oyunumuza giriş yapalım. Gördüğünüz gibi Sider açılıyor hemen. Start Exe'de, yani Start Exe'den girmeniz yeterlidir arkadaşlar. Evet, açılış bu şekilde. Buralara atlayalım. Ve versiyon bir arkadaşlar. Daha bunun versiyonları da gelecektir. Transferleri, update'leri, güncellemeleri. Evet arkadaşlar, oyunumuza bir bakalım. Ee, çok bir farklılık yok. Ee, çok, yani aşırı bir farklılık yok. Ama e, güzel görünüyor. Ee, sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü takımlar çok güzel olmuş arkadaşlar. Ee, şimdi göstereceğim. Yani bütün takımlar güncel arkadaşlar. Fransa olsun, İngiltere olsun, bütün takımlar güncel arkadaşlar. Paris Saint-Germain olsun. Yani bütün transferler güncel yapılmış. Oyuna e, yeni ligler eklenmiş arkadaşlar. Rusya Ligi zaten vardı. E, bu da vardı. Yunanistan aynen. Yunanistan Ligi eklenmiş arkadaşlar. Önceden e, önceki ligin adını hatırlamıyorum da e, bu sefer Yunanistan Ligi eklemişler arkadaşlar. Trendyol Süper Lig. Gördüğünüz gibi hemen ismi değişmiş. Bütün takımların transferleri güncel arkadaşlar. Görüyorsunuz orada Mario Balotelli var. Teknik direktörler filan hepsi güncel arkadaşlar.
Hepsi, bütün transferler gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Beşiktaş olsun, Fenerbahçe olsun. Hepsine bakacağız. Bütün transferler hepsi güncel arkadaşlar. İsmail Kartal <laughs> yüzünü yapmamışlar. Ee, evet, transferler güncel. Cengiz Ünder, Edin Dzeko, Dusan Tadic. Fenerbahçe bu sezon gerçekten çok iyi oynuyor. Tam e, ana lig kariyeri yapmalık takım yani. Uzun zamandır şampiyon olmadığı için <laughs> iyi olur gibi. Evet. Mauro Icardi görüyorsunuz. William, e, Wilfred Zaha, T T. Güncel kadrolar. Galatasaray bu arada böyle oynamıyor. dört iki üç bir sistemi oynuyor ama neyse. Okan Buruk. Gerçek kadrolar. Pendik Spor görüyorsunuz. Yeni Trendyol Süper Lig'e yeni katılan takımlar. Pendik, Samsun, İstanbul'da vardı. Trabzonspor'u görüyorsunuz. Necat, e, ne? Nenad Bjelica adını okuyamam neyse. İşte görüyorsunuz son transfer Paul, Paul Onuachu. Yeni oyun planı, yeni e, yemyeşil güzel olmuş arkadaşlar. Gerçekten ben e, şahsen çok beğendim. Çok güzel görünüyor yama. Yani çok güzel yapmışlar. Ellerine, emeklerine sağlık. Ee, gördüğün klasik takımlara bakalım. Bütün takımlar var. Ee, bir de Türk milli takımımıza bakalım. Kadrolar nasılmış? Türkiye. Stefan Kuntz. Bunun değişmesi lazım. Bunu herhalde bunu unutmuşlar. Yeni teknik direktör kimdi ya? Adını unuttum. Adana Demirspor'un teknik direktörüydü. Montella mıydı bir şeydi. Neyse. Bu da Türk milli takımının kadrosu. Caner Erkin hala kadroda. Hala kadroda mı bilmiyorum. Kaan Ayhan. E, hemen hemen kadro güncel gibi. Tayyip Sanuç, Umut Nayir. Yani birkaç oyuncu eksik sadece ama hemen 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 bütün kadro güncel ve güzel görünüyor. Tam maç yapmalık. Ee, yamamız bu şekilde arkadaşlar. Bir de maça mı baksak, ne yapsak? Şöyle bir de maç yapalım. Trendyol'da hangi maç olsun? Fenerbahçe. Ee, karşında Galatasaray alalım.
Formalara bakalım. Aynen bak, formaları unutuyordum az kalsın. Evet, formalarda güncel arkadaşlar. Gerçekten güncel yapmışlar. Fenerbahçe'nin kadrosu, Galatasaray. Gerçekten güzel. Burada şunu formaları. Heh. Bir de stadyumlara bakalım. Burası çok güzel olmuş gerçekten. Kıpkırmızı olmuş ama güzel. Allianz Arena yirmi sekiz tane stadyum eklemişler. Tabi siz e, Seeder'le buraya genişletebilirsiniz arkadaşlar. Seeder ile stadyumlar ekleyebilirsiniz. Bakalım hangi takımlar stadyumlar herhalde yok şu anda. Gece yapalım. Burayı yaz güzel yapalım. Tamam. Ee, iç, iç saha değil de nereye yapsak? Old Trafford yapalım. Old Trafford güzeldir. Oyun planını gerek yok. Genel ayarlar beş yapalım. Gerçekçi olsun. Evet, sakatlıklar kapat. Ya da açık. Tamam. Gördüğünüz gibi kadrolar güzel. Bir maça bakalım bakalım.
Welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful.
Fenerbahçe, Galatasaray.
Perfect for the beautiful game.
O önceki e, skorboard'u eklemişler.
Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Türkiye Ligi'nin.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Fenerbahçe, Galatasaray, evet sahaya çıkıyor.
It surely must be. Well, Manchester clearly one of the genuine footballing hubs in England. And here is the hallowed turf, which is Old Trafford. Jim, this one always matters.
Well, exhibition match sounds like an easy, ozy game of football, Peter, and a picture-perfect occasion until the word pride gets a mention. And it's likely to have quite a big say between teams that could easily be sucked into an excuse for another feud. Why let an exhibition match get in the way of that? So these two will be going at it very, very strongly.
If you're just joining us, we are already underway. Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference?
Oo, çok iyi.
Well, this guy, Wilfried Zaha, we all knew about his ability as a winger, but I think he can be a, a far more rounded player than that, Peter. His best...
Decent hit! Goal! Fenerbahce!
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
Well, he makes finishing look like a matter of fact. Why take extra touches?
Penetrate first. It is a truly precious lead.
Well, that goal has got the whole stadium rocking here. This is exactly the kind of atmosphere the players should feed on.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yamayı kurduk arkadaşlar. Smoke Page Football Life iki bin yirmi dördün e, kurulumu bu şekildeydi arkadaşlar. E, bayağı güzel bir yama olmuş. Yani ben e, hoşuma gitti, beğendim arkadaşlar. E, iki bin yirmi dört versiyonda güncel takımlar olması ve e, transferlerin hazır olması yani iyi olmuş arkadaşlar. E, iki bin yirmi üçten e, farkı olarak bakmak istersek daha ona tabi bakalım. Evet, her şey yolunda. Neyse arkadaşlar, neyse lafı fazla uzatmayalım. Ee, videomuz bu şekilde arkadaşlar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.